Çepni Boyu T V kanalından herkese esenlikler diliyorum. Ben Ercan Kandemir. Bu videoda size Karadeniz'i Türk vatanı haline getirmeye çalışan Danişmendli Devleti ile Trabzon Rum Devleti arasında geçen ve Perşembe Yaylası'nda yaşanan savaştan bahsede-, bahsedeceğim. Danişmendliler Çepni boyuna mensupturlar. Danişmendlilerin ilk kurulduğu merkez olan Sivas'taki Çepni yerleşim adlarının çokluğu da buna işarettir. Danişmendliler Karadeniz'in fethi projesini gerçekleştirebilmek için Sivas'tan Tokat Niksar'a taşınmışlardı. Niksar'da Sungur Bey ve Çepni Bey adında kümbetler de vardır. Çepni Bey ve Sungur Bey muhtemelen Danişmend Ahmet Gazi'nin oğullarıdırlar. Ayrıca bin yüz kırk beş yılında yapılan Niksar Ulu Camii'de Çepnizade Hasan Bey tarafından yaptırılmıştır. Danişmendli Devleti bin seksen beş yılında Orta Anadolu'yu fethederek Türk topraklarına katmıştı. Daha sonra sınırlarını Rum Devleti'ne dayandırmıştı. Demin de bahsettiğim üzere Trabzon Devleti elindeki Karadeniz'i Türk topraklarına katabilmek için merkezini bu devlete yaklaştırdı ve başkenti Tokat Niksar olarak geçti. Bugün dahi Tokat Niksar Belediyesi makamında Danişmendli bayrağı ve üzerinde Çepni boyu tamgası mev-, mevcuttur. Danişmendlilerin Karadeniz mücadelesi işte Niksar'dan yönet-, yönetilmiştir. Çepni önderi Danişmend Ahmet Gazi bin yüz beş yılında Trabzon Devleti'ne son vermek için Canik Seferi'ne çıkmıştı. Amacı Karadeniz'i Türk vatanı yapmaktı. Yaklaşık on bin kişilik Çepni ordusu daha sonra adını yine bir Çepni beyliği olan Hacı Emiroğulları Beyliği'nin ordusundan alacak olan Ordu ilimizin bugünkü Aybastı ilçesine doğru yola çıktılar. Ancak bu seferi Trabzon Devleti önceden haber almıştı. Gürcüler ile birlikte yetmiş bin kişilik ordu hazırlayarak hızlıca yola çıktılar. Çepni Türk ordusundan önce Perşembe Yaylası'na gelerek burada pusu kurdular. Trabzon Rum Devleti ve Gürcüler Danişmendli ordusunu pusuya düşürdü. Çıkan çetin savaşta altı bin askerimiz Perşembe Yaylası'nda şehit oldular. Ordunun komutanı Emir Kümbet de burada şehir, şehit düşmüştür. Çepni komutan Emir Kümbet'in türbesi de Perşembe Yaylası'nda bulunmaktadır. Çepni boyunun yiğit önderi Danişmend Ahmet Gazi bu savaşta ağır bir şekilde yaralanmıştı. Pusudan kurtulan az sayıdaki askerleriyle beraber Niksar'a geri döndüler. Ancak ağır yara-, yaralandığı için kurtulamadı ve burada şehit oldu. Melik Danişmend Gümüştekin Ahmet Gazi'nin kutlu naaşı Niksar'daki Melik Gazi türbesindedir.
Türbe mimari olarak kareye, kareye yakın dikdörtgen planlıdır. Türbenin inşa malzemesi tuğla, moloz taş ve kesme taştır. Girişi kuzey cephesindedir. bin yüz kırk üç bin yüz altmış dört tarihlerinde Nizamettin Yağbasan tarafından yaptırılan türbe hasar görünce on beş, on beşinci yüzyılda tekrar yaptı-, yaptırılmıştır. Melik Gazi Türbesi günümüze dek ziyaret akınına devam etmiştir. Danişmend Ahmet Gazi fetihleri ve Türk milletine hizmetleriyle Anadolu'da milli kahraman kimliği kazanmıştır. Türk genci bugün bir ülke sahibi ise atalarının verdiği mücadeleler sayesindedir. Onlar canlarını bizlerin bu topraklarda kendimize ait ülkemizde güvenle yaşayabilmemiz için feda ettiler. O halde bizler onların emeklerini öğrenerek, onların mezarlarını, türbelerini ziyaret ederek anlamalıyız ve kutlu ülkemiz olan Türkiye Cumhuriyeti Devletimize ilelebet sahip çıkmalıyız. Atalarımızın mezarlarını, türbelerini ziyaret etmeliyiz. Onları öğrenmeliyiz. Mimarisine kadar öğrenmeliyiz. Çünkü mezarlar, mezar taşları, türbeler, türbeler bu ülkenin tapusudur, belgesidir ve Türk milletinin Anadolu'ya vurduğu mühürlerdir. Eğer Karadeniz fetihlerini de anlatmamızı istiyorsanız bu videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun. <laughs> Vereceğiniz bu manevi desteklerle beraber sizlere daha güzel içerikler üretmeye devam edebiliriz. Perşembe Yaylası'nda şehit düşen atalarımızın mezarları hala burada durmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz şehitliğe sahip çıkarak çevre düzenlemesini yapmıştır. Her yıl bölgeye ziyaretler yaparak Karadeniz'i Türk vatanı yapmak için canlarını feda eden Çepnilerin anısı yaşatılmaktadır. Bu noktada Ordu Aybastı İlçe Belediyesi'ne de teşekkür etmek gerekmektedir. Danişmendli Mezarlığı'nda Danişmend Ahmet Gazi'nin yaralanıp kanının döküldüğü yere de anıt dikilmiştir. İçeriklerin devam etmesini istiyorsanız mutlaka videomuzu beğenip paylaşın ve kanalımıza abone olarak bize güç verdiğinizi gösterin. Değerli araştırmalarından dolayı Profesör Doktor Necati Demir ve diğer hocalarımıza teşekkürü borç biliriz.